Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crafting and Building'in birinci seri ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki bölümde yaptığımız gibi böyle şeyler yapmıştık arkadaşlar. Balkonu süslemiştik. Buraları yapmıştık. Size televizyon yaptırmıştım. Şurada gözüküyor. Bugün arkadaşlar bahçe yapacağız arkadaşlar. Yağmurun da olacağı oldu. Şimdi düzeltelim arkadaşlar. Hava durumu. Dur yanlış. Açık. Bakın şimdi. Bakın şurada haberi verdi. Bakın güzel güzeldi. Bir de arkadaşlar ben evime manzaraya yapmıştım. Ee, şimdi burayı kırıyoruz. Şimdi kapımızı alıyoruz. Bir önceki bölümde ne yapacağım diye ne yapacağım diye hesaplarken bunu düşünüyordum arkadaşlar. Ben böyle bahçe yapacaktım. Şimdi kapımızı koyalım. Arkadaşlar ben bahçeyi topraktan yapacağım. Bir de üstüne çit koyacağım. Yani bir de çit koyacağım çünkü yani düşmek istemiyorum. Zaten ölmüyoruz ama yine de düşmeyelim, rahatsız ol. Lan köylü. Köylü var orada. Tüccar tüccar ya. Ne köylüsü, tüccar. Nereye yapıyorduk? Heh, buraya. Şimdi arkadaşlar ben böyle büyük yapacağım. Hem de böyle izleyebiliyorsunuz buraya. Yani manzaranın manzarasının manzarasının çok güzel bir manzarası olacak. Şu balkondan da böyle burayı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. O da güzel bir etki. Bir önceki bölümde e, televizyon yaparken böyle açıyı yakalayamamıştık ya. O zaman nasıl anlamıştım ben sonradan. O zaman böyle açıyı yakı e, böyle ne bileyim arkadaşlar. Açı açı ya çok açıdan bahsettik. Tamam, bu konuyu kapatalım arkadaşlar. Adamlar Albert Einstein Albert Einstein olacağız yakında. Evet, şu an topraklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şu an temelini atıyorum. Bu arada.
Evet, böyle bir temel attık. Yeterli değil. Bence e, size göre yeterli olabilir ama yani benim için de yeterli gibi. De ben bunu böyle bahçeler büyük olsun, özgür özgürce böyle oyun oynayalım diye. Yani böyle öyle yapacağım. Şimdi yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bu temellere şu e, temellere çit koyacağım. İçtekiler duracak. Bu yüzden böyle büyük yapıyorum. Yani öyle az önceki gibi yapardım yoksa çit koymasaydım. Bir de benim sunucuma bazı yani böyle bir bazılarıyla arkadaş olunca böyle sunucuma yani arkadaş olduğum kişiler sunucuma girince böyle düşer diye çit koyuyorum. Bir de çitlerin üzerine böyle meşale koyabiliyorsunuz ya. Şuradaki gibi bu. Ay. Şuradaki gibi. İşte öyle yapacağım arkadaşlar ki ışıklansın. Hemen hemen yapıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı yapacağım. Çünkü e, özel bir yani özel bir alan değil de böyle özgür bir alan olacak bana, benim için. Bu arada arkadaşlar e, böyle orman olacak, ormanda doğacağımı ben seçmedim. Yani böyle şansıma geldi. Bir de böyle çok uzun bir ağaç var ya. Ben de dedim böyle uzun bir ağacı evimi yapayım da manzaralı olsun. Ağaç beş kilometre ya. Aa! Küçük bir pardon büyük bir panda. Pandaları şu anlık boş vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bundan bir sonraki bölümde belki de üçüncü katı yaparız. Çok güzel olmaz mı? Üçüncü katı yaparız. Bayağı bir manzaralı olur. Buraya balkon yapmayacağım yani. Yani balkon yapmayacağım. Sadece ikinci katta bir balkon olacak. Üçüncü kata sadece böyle yine düzenlemeler şey yapacağız. O kadar üçüncü kat. Böyle çok katlı apartman gibi yapmayacağız arkadaşlar. En fazla üç dört olacak. üç dört olacak arkadaşlar. <coughs> Öksüresim geldi arkadaşlar.
Çok hızlı devam ediyorum. Yani bana göre. Arkadaşlar. Şimdi de çit koyacağız. O çitlerin... Aa dur arkadaşlar. Meşaleyi hazırlayalım hemen. Yani biter bitmez çitleri ko çitler koymayı çitleri koymayı bitirince hemen koyarız diye hemen hazırlayayım. Şöyle devam edeceğim. Evet, böyle güzel oluyor. Hadi bit. Evet, bitiyor bitiyor. Bu arada arkadaşlar ben bunu ben bu bahçeyi ilk kata yapmayı düşünüyordum. Tabii video çek video fikrini düşünmeden önce ilk kata yapmayı düşünüyordum. Sonra düşündüm ki böyle ikinci kat yapayım, bir de video çekeyim bunu. Arkadaşlar artık her cumartesi pazar video gelecek arkadaşlar. Bunu da size haber vereyim. Cumartesi pazarları video gelecek. Bugün pazar diye ben de kendime böyle bo kendime böyle bo boş olduğum bir gün olduğu için böyle video çekmek aklıma geldi. Zaten video günüm cumartesi pazar. Diğer günler yoruluyorum arkadaşlar. Ve şimdi çitlerimizi de koyduk. En son aşama olan meşaleyi koyacağız. Sonra bahçeyi bitireceğiz. Ya bir sonraki bölümde ya yağmurun da yağacağı tuttu be. Hadi boş ver. Bir de üstüne karanlık oldu. Allah Allah. Dur. Arkadaşlar böyle oyunda hani şöyle yukarı bakarsanız sanki, sanki böyle zaman yani böyle bir şey solucan yolundan solucan deliğinden geçmiş gibi oluyorsunuz. Solucan yolu diyorum ya, o ne? Aa, şurada heh, koydum. Aa, bunu nasıl yere koyabilirim? Uy, ne güzel fırladım mı? Çok güzel fırladım. Şunları da koyalım. Sonra havayı düzeltiriz. Böyle olacak arkadaşlar. Bu toprağı değiştirmeyeceğim. Yani böyle e, tahta yapmayacağım. Aha, oldu arkadaşlar. Şimdi yatalım. Şu eşyaları da bırakalım. Sonra yatalım.
Burada benim yatağım vardı. Arkadaşlar balkona da, bazenleri de balkona böyle video çekmediğim zamanlar bir ara Crafting and Building oynarken şey şey yapmıştım. Balkona yatak koymuştum. Bir ara Crafting and Building oynarken tabi tabi tabletten değil. Arkadaşlar ve sonuç şölen. Yani sonuç mükemmel. Yakın zamanlarda burayı da süsleriz böyle. Arkadaşlar aslında yakında, yani yakın bölümlerde şuraya hemen gidelim. Buraya bir kulübe yapabiliriz. Buradan gelip uçarız. Gideriz böyle. Oh güzel. Arkadaşlar bu arada ikinci seride hayatta kalma moduna geçtiğimizde bu dünyayı hayatta kalma modu olarak ayarlayacağım. Yani böyle hayatta yeni bir dünya oluşturup orada hayatta kalma yapmayacağım arkadaşlar. Bu dünyada hayatta kalma yapacağız. Yani çok kolay olacak arkadaşlar. Ee, şimdi e, videoyu bitirmem gerekiyor. Dakikamız geçti. E, bu bununki gibi e, daha çok video istiyorsanız üçüncü bölüm için önce like atıp abone olup ve yorumlara neler yapmamı istediğinizi yazmalısınız arkadaşlar. Bay bay.